Ordu'da Halep'te insanlık ölmesin kampanyası başlatıldı. Kampanya kapsamında toplanan 4 tır dolusu yardım malzemesi Suriye'nin Halep şehrine gönderildi. Tırlar Ordu'dan dualarla uğurlandı.
Türkiye'den Suriye'ye insani yardım desteği sürüyor. Son yardım Ordu'dan yapıldı. Türkiye Diyanet Vakfı ve Ordu İl Müftülüğü'nce Halep'te insanlık ölmesin sloganıyla düzenlenen kampanyaya hayırseverler büyük ilgi gösterdi.
Dün Allah onlara imtihan vermişti. Bugün imkan verdi. İmtihan sırası bizde. Ülkelerini kurmalarına yardım edeceğiz. Orada zor durumda kalan kardeşlerimize yardım edeceğiz.
Çok kısa süre içerisinde acil konumunda olan bir vaziyette 4 tırlık bir malzemeyi inşallah Suriye'deki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırmak üzere uğurlayacağız inşallah.
En kısa zamanda yurtlarına kavuşmalarını nasip eyle ya Rabbi.
Ordu genelinde toplanan yardım malzemelerinin yüklendiği tırlar Halep'e dualarla uğurlandı.